Hiç kendinizi tükenmiş, hayal kırıklığına uğramış ve tamamen yenilmiş hissetmenize neden olan bir tartışmanın içinde buldunuz mu? Belki de bu kalabalık bir otobüste bir yabancıyla girdiğiniz bir çatışma, sevdiğiniz biriyle yaptığınız hararetli bir tartışma ya da kendi zihninizin sınırları içinde yürüttüğünüz sessiz bir savaştı. Anlaşmazlık ve uyumsuzluklarla dolu bir dünyada yaşıyoruz. Modern yaşantımızda bizi sinirlendiren birçok şey oluyor. Nelere öfkelendiğimiz değişiklik gösterse de 2000 yıl önce de insanlar birbirleriyle tartışıyordu. Yine de antik filozoflar tüm anlaşmazlıkların savaşmaya değmeyeceğini fark etmişlerdi. Aslında zehirli yılanlar gibi her ne pahasına olursa olsun kaçınılması gereken bazı tartışmalar vardır. Bu videoda varoluş kaosunun ortasında iç huzura giden yolu aydınlatan, akıl ve sükunet ustaları olan kadim stoacıların öğretilerini inceleyeceğiz. Birlikte, kaçınıldığı takdirde duygusal esenliğinizi koruyabilecek ve zihninizin kutsallığını muhafaza edebilecek 8 tartışma türünü ortaya çıkaracağız. Uyum ve bilgelik dolu bir yaşam sürmenin sırlarını çözerken, kendinizi keşfetme yolculuğuna çıkmaya hazır olun. Çünkü büyük stoacı filozof Epictetus'un da dediği gibi, dış koşullarımızı seçemeyiz ama onlara nasıl tepki vereceğimizi her zaman seçebiliriz. Hazırsanız şimdi başlıyoruz. 1. Egodan kaynaklanan tartışmalar. Ego tarafından yönlendirilen tartışmaların amacı, hakikati ya da anlayışı aramak değil, galip gelmek, kişinin diğerlerine karşı üstünlüğünü kanıtlamaktır. Ne yazık ki bu boş bir arayıştır. Çünkü gerçek bilgelik kazanılan argümanların sayısıyla değil, kişinin karakterinin derinliğiyle ölçülür. Ego güdümlü tartışmalara girdiğimizde arenadaki gladyatörler gibi oluruz. Rakiplerimizden bir şeyler öğrenmek yerine onları alt etmeye çalışırız. Bilgelik arayışının rekabetçi bir spor değil, işbirliğine dayalı bir çaba olduğunu unuturuz. Bu tür tartışmalar bir zehir gibidir. Zihinlerimize de kalplerimize de acı ve kızgınlık bulaştırır. Kendimizi öfkeli, hüsrana uğramış ve çoğu zaman utanmış hissetmemize neden olurlar. Her kelimenin, her hareketin diğerini alt etmek için hesaplanmış bir hamle olduğu, kendi yarattığımız bir ağa dolanırız. Tartışma düşüncesi, özellikle de bizim toplumumuzda bir üstünlük sağlama olarak görülüyor. Tartışmanın amacının fikir alışverişinde bulunmak, birbirimizden bir şeyler öğrenmek ve birlikte büyümek olduğunu unutuyoruz. Bunun yerine tek kazananın kendi egomuz olduğu bir kendini beğenmişlik bataklığına saplanıyoruz. Bunu yaralıların dağıldığı, haysiyetlerinin zedelendiği, ilişkilerinin parçalandığı bir savaş alanına benzetebilirsiniz.
İki kuşun birbirinin seslerini bastırmak için umutsuzca öttüğünü hayal edin. Bir zamanlar güzel olan melodileri sert ve uyumsuz hale gelir. İletişim yok, fikir alışverişi yok, sadece en gürültülü olmak için yorucu bir mücadele var. Bu kuşlar gibi ego güdümlü tartışmalarda anlam kendini önemsemenin gürültüsü altında buharlaşır. Ama yine de bu çölden çıkmanın bir yolu var. Gerçek gücün tartışmaları kazanmakta değil, kendi egomuzu yenmekte yattığını kabul etmeliyiz. Alçak gönüllülüğü geliştirmeli, tüm cevaplara sahip olmadığımızı ve başkalarının anlayışımızı zenginleştirebilecek içgörülere sahip olabileceğini kabul etmeliyiz. Sadece yanıtımızı hazırlamak yerine dinlemeyi, karşımızdakini gerçekten duymayı öğrenmeliyiz. Bunu yaptığımızda tartışmalarımızın karşılıklı saygıya dayalı bir dansa, hepimizi yücelten uyumlu bir fikir alışverişine dönüştüğünü göreceğiz. O halde alkış değil bilgelik arayan tartışmalara girmeye gayret edelim. Anlaşılmak yerine anlamaya çalışalım. Çünkü aradığımız bilgeliği egomuzun sessizliğinde bulacağız. Unutmayın, bir stoacı sadece bilgelik arar, başkalarının onayını değil. Haklı olma ihtiyacımızdan vazgeçmeye, egomuzu daha büyük iyiliğe teslim etmeye istekli olmalıyız. Ancak o zaman huzuru tartışmalarımızın sonucunda değil, sürecin kendisinde bulabiliriz. Stoacı felsefe kendimizin farkında olmamızı ister. Duyguların doğal olduğunu anlıyoruz ama onlar bizim kaptanımız olmamalı. Bilgelik, gerçek kalıcı bilgelik, kendi zihnimizin gözlemcisi olduğumuzda gelir. Ego güdümlü bir tartışmanın sıcağında kendinize sorun. Bilgi için mi, yoksa kendimi üstün hissetmenin geçici hazzı için mi mücadele ediyorum? Bu içsel dürüstlüğün sözlerinize ya da sessizliğinize rehberlik etmesine izin verin. 2. Başkalarının temel inançlarını değiştirmeyi amaçlayan tartışmalar. Heybetli, kadim bir meşe ağacını hayal edin. Kökleri derinlere dalmış, yıllarca hem sakin güneş ışığı hem de şiddetli fırtınalarla beslenmiş. Biçimi tarihinin bir kanıtı, her budaklı dalı hayatta kalma ve büyüme hikayesi. Çıplak elleriniz ve ateşli sözlerinizle bu ağacı bir öğleden sonra yeniden şekillendirebilir misiniz? Tabii ki hayır. Bir dalını kırabilir, belki biraz kabuğunu soyabilirsiniz ama özü değişmeden kalacaktır. Bir kişinin temel inançları da böyledir. Bu inançlar bir kişinin karakterinin dallandığı gövdedir. Çoğu zaman bilinçli olarak seçilmemişlerdir, ancak yaşam boyu edinilen deneyimlerle özümsenmişlerdir. Onlara saldırmak, varlıklarının özüne saldırmak demektir. Kendilerini entelektüel olarak meydan okunmuş değil, kişisel olarak tehdit edilmiş hissederler. Geri çekilme ve savunmaya geçme doğal tepkilerdir, açık fikirlilik değildir.
Başkalarının temel inançlarını değiştirmeyi amaçlayan tartışmalara girdiğimizde, bunu genellikle egomuzdan, kendi doğruluğumuzu kanıtlama arzumuzdan ve kendi inançlarımızı doğrulama ihtiyacımızdan yaparız. Bu tartışmalar, insanın elinde su tutmaya çalışmasına benzer. Ne kadar çok kavrarsak o kadar çok elimizden kayıp gider. Başkalarının seçtiği yollara saygı duymayı öğrenmeliyiz, bizimkinden farklı olsalar bile. Bu anlamlı konuşmalar yapmamamız veya bakış açılarımızı paylaşmamamız gerektiği anlamına gelmez. Daha ziyade bunu alçak gönüllülük, empati ve dinlemeye istekli olarak yapmalıyız. Kaba bir taş bloğuyla karşı karşıya kalan bir heykeltıraş düşünün. Onu istediği biçime sokmak için çekiçle saldırır mı? Hayır. Bir heykeltıraş malzemeyle çalışır, onun güçlü yanlarını ve doğal şeklini anlar, sabırla onu potansiyeline doğru yönlendirir. Değişim eğer bir başkası için gelecekse içten gelmelidir. Düşünce tohumları farklı bir bakış açısı sunabiliriz. Ancak yüzleşme yoluyla dönüşüm, rüzgarın bir dağla güreşmeye çalışması kadar nafiledir. İsterseniz varış noktasına doğru zahmetsizce akan bir nehir hayal edin. Nehir yatağını değiştirmeye çalışmaz veya manzarayla tartışmaz. Sadece akar ve yeryüzünün hatlarına uyum sağlar. Biz de kendi irademizi başkalarına dayatmaya çalışmak yerine insan etkileşiminin doğal akıntılarına uyarak akmalıyız. Seneca şöyle der: akıllı adamın başına beklentisinin aksine hiçbir şey gelmez. Başkaları onları değiştirme girişimlerimize direndiğinde şaşırmayalım. Bunun yerine kendi bilgeliğimizi geliştirmeye odaklanalım ve bunu yaparken, çoğu zaman empati yerine tartışmaya değer veren bir dünyada anlayış ve şefkatin işaretçileri olalım. Yalnızca kendi zihinlerimizi, kendi seçimlerimizi kontrol edebiliriz. Bir başkasının düşüncelerinin kukla efendisi olmaya çalıştığımızda, kendi gücümüzden feragat eder ve hayal kırıklığına davetiye çıkarırız. Stoacılar hem cinslerinin özerkliğine saygı duyar. Fikirler eker, alternatif yollar modelleriz. Ancak çiçek açmanın ya da solmanın nihayetinde bizim kontrolümüzün ötesinde olduğunu anlarız. Gerçek bilgelik kendi bahçemizle ilgilenmekte yatar, komşumuzun bahçesini istila etmekte değil. 3. Varsayımlara dayalı tartışmalar. İlk defa ülke dışına çıktığınızı, her şeyine yabancısı olduğunuz bambaşka bir ülkeye adım attığınızı düşünün. Gelenekleri tuhaf, dilleri anlaşılmaz bir karmaşa gibi görünebilir. Yanlış yorumladığınız bir jestten rahatsız olarak sesinizi yükseltiyor ve onları kabalıkla suçluyorsunuz. Yanlış anlaşılma olabilecek bir şey, açıklığa kavuşturmak yerine varsayımla hareket ettiğiniz için çatışmaya dönüşür. Varsayıma dayalı tartışmalar, uzun otların arasına gizlenmiş zehirli bir yılana benzer.
Onun şeklini gördüğümüzü sanır, tıslamasını duyar ve korkuyla saldırırız. Öfke alevlenir, suçlamalar havada uçuşur ve hatamızı fark etmeden önce diğerini yaralarız. Belki de hiç zarar vermek istememişlerdir. Belki de bizim için görünmez olan koşullar eylemlerini şekillendirmiştir. Yine de varsayımımıza göre hareket ederek savunan değil saldıran taraf oluruz. Hanlon'un usturası diye bir özdeyiş vardır. Hiç duymuş muydunuz? Şöyle der: aptallıkla yeterince açıklanabilecek bir şeyi asla kötülüğe bağlamayın. Çoğu zaman zarar düşüncesizlikten, cehaletten ya da basit bir iletişimsizlikten doğar. Yargılamak için acele ederken bizim de yanılabilir yaratıklar olduğumuzu unutuyoruz. Bu özdeyişi hayatınıza uygulamayı deneyin, kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Stoacı felsefeye gelecek olursak, daha derin bir ders var. Stoacı felsefe bize kontrolümüz altında olan şeylere odaklanmamızı ve kontrolümüz dışında olan şeyleri soğukkanlılıkla kabul etmemizi öğretir. Varsayımlara dayalı tartışmalara girdiğimizde, başkalarının düşüncelerini ve eylemlerini kontrol etmeye çalışırız ki bu nafile bir çabadır. Kendi düşüncelerimize, sözlerimize ve eylemlerimize odaklanmamız ve kendi yaşamlarımızda bilgelik, adalet, cesaret ve ölçülülük için çaba göstermemiz daha iyi olacaktır. Epictetus şöyle der: mutluluğa giden tek bir yol vardır, o da irademizin dışında olan şeyler için endişelenmeyi bırakmaktır. Bir çocuğun beceriksizce değerli bir vazoyu kırdığını düşünün. Size meydan okumayı amaçladığını mı, yoksa deneyimsizliğinin bu aksiliğe yol açtığını mı varsayarsınız? Stoacılar olarak kendimiz için istediğimiz hata alanını başkalarına da tanımalıyız. Annelerimizi düşünelim lütfen. Hepimiz de küçükken o bardağı kırdık diye, o suyu döktük diye asla anlam veremediğimiz tepkilerle karşılaşmışızdır. Fakat annelerimiz aynı şeyi kendileri yaptıklarında ya kısa bir homurdanma sesi duyardık ya da nazar çıktı deyip olayı kapattıklarına şahit olurduk. O nedenle önce anlamaya çalışın. Gerçek bir merakla sorular sorun. Sadece gerçekler ortaya çıktığında yargıda bulunmalıyız ve o zaman bile bunu kınayarak değil, şefkatle yapmalıyız. 4. Değiştirilemeyecek geçmişe odaklanan tartışmalar. Çölde kaybolmuş, umutsuzca kurtuluşa doğru yol arayan birini düşünün. Yine de kilometrelerce önce yanlış bir dönüş yaptıkları için kendilerini azarlayarak sürekli geri dönüyor. Geçmişe saplanıp kalmaları onları şimdiki zamandaki potansiyel yollara karşı körleştirir ve daha fazla dolaşmaya mahkum eder. Değiştiremeyecekleri şeyleri takıntı haline getirenler de böyledir. Bunun kolay bir iş olmadığını kendimden de biliyorum.
Geçmiş tanıdık melodileri, rahatlatıcı anıları ya da acı kırgınlıklarıyla bizi cezbeden bir siren olabiliyor. Ancak onun çağrısına direnmeliyiz. Geçmişe kayıtsız kaldığımız için değil, geçmişin ne olabileceğine kendimizi adadığımız için. Kontrolümüzde olan ve olmayan şeyler arasında ayrım yapmayı öğrenmeliyiz. Geçmiş bizim kontrolümüzde değildir artık. O bitmiş bir anlaşmadır, hayatımızın tamamı değil, sadece bir parçasıdır. Bizim kontrolümüzde olan şey, ona nasıl tepki verdiğimiz, ondan nasıl ders çıkardığımız ve çıkardığımız dersleri bugünümüzü bilgilendirmek ve geleceğimizi şekillendirmek için nasıl kullandığımızdır. Değişmeyen geçmişte kök salmış tartışmalar, zihnin hapishaneleri haline gelir. Pişmanlık, vicdan azabı ve kendini suçlama ateşlerini körükler. Kişi çözüm aramak yerine olabileceklerin içinde debelenir ve kendine sürekli bir ceza verir. Bizi ileriye götürebilecek enerji, yeniden yazılamayacak şeyleri tekrarlamakla boşa harcanır. Beklenmedik bir fırtına yüzünden mahsulü yok olan bir çiftçiyi düşünün. Hasarı geri almanın hiçbir yolu yoktur. Geçmiş hasat üzerinde durmak, tohumların sihirli bir şekilde kök salmasını sağlamayacaktır. Bunun yerine bilge çiftçi harap olmuş tarlayı inceler, kurtarılabilecekleri kurtarır ve gelecek sezon için stratejik planlar yapar. Stoacılık ise acı verici olayların silinemeyeceğini, ancak öğretmene dönüştürülebileceğini anlar. Gelecekteki seçimlerimize rehberlik edecek içgörüler arayarak hatalarımızı analiz ederiz. Bu, pişmanlığın kurşununu bilgeliğin altınına dönüştürmektir. 5. Çözüm olmadan şikayet ettiğiniz tartışmalar. Sürekli su alan, su sızdıran bir gemi düşünün. Bazı yolcular çaresizlik içinde feryat ediyor, yüksek sesle durumdan yakınıyor. Yine de feryatları deliği onarmak ya da sintineyi boşaltmak için hiçbir işe yaramaz. Amaçsız yakınmanın doğası böyledir. Sadece olumsuzluğu artırmaya ve çaresizlik duygusunu beslemeye yarar. Şikayetler üzerine inşa edilen tartışmalar genellikle döngüsel ve yıpratıcı olur. Kendi kendilerini besleyerek aşağıya doğru bir sefalet kuyusuna dönüşürler. Potansiyel çözümlere odaklanmak yerine kişi kendi memnuniyetsizliğinin yankı odasına hapsolur. Hayal kırıklığı kaynar, kızgınlık artar ve harekete geçme fırsatı ortadan kaybolur. Fırtınalı bir denizde kapana kısıldığınızı düşünün. Akıllı bir denizci, değerli enerjisini havaya küfrederek harcamaz. Durumu analiz eder, mümkün olan yerlerde onarım yapar ve çalkantılı sularda elinden geldiğince yol alır. Bir stoacı aynı ilkeyi hayatın kaçınılmaz sıkıntılarına da uygular. Sorunu ve uyandırdığı duyguları kabul ederiz. Ancak odağımızı hızla müdahaleye kaydırırız. Seneca'nın çok güzel bir şekilde ifade ettiği gibi, zorlukların üstesinden gelmenin yolunu düşünün. Sert koşullar yumuşatılabilir, kısıtlı olanlar genişletilebilir ve ağır olanlar onları nasıl taşıyacağını bilenlere daha az ağır gelebilir.
Değiştirme gücümüz dahilinde olan bir şey varsa kararlılıkla hareket etmeliyiz. Kontrolümüz dışında ise sarsılmaz bir esneklikle uyum sağlamalıyız. Bu eylem ya da kabullenme taahhüdü olmaksızın şikayet etmek, kendi yarattığımız bir kafese dönüşür ve bizi sürekli bir mağduriyet durumuna hapseder. İnsanların dünyası kusurlarla doludur. Yalnızca bunlara odaklanmak, onlara ruh haliniz üzerinde çok fazla güç vermek demektir. Kendi durumunuzun heykeltıraşı olun. Stoacı ideali benimseyin. Değişimin mümkün olduğu yerde bunun için çabalayın. Mümkün olmadığı yerde ise buna onurlu bir şekilde katlanın. Daha azı, eylem gücünüzün olağanüstü armağanını boşa harcar. 6. Dedikodu veya başkalarının dertleriyle ilgili tartışmalar. Bir kamp ateşinin etrafında toplanmış, yüzleri ateş ışığında titreyen bir grup hayal edin. Yüce fikirlerden veya kişisel zaferlerden değil, başkalarının talihsizliklerinden ve başarısızlıklarından bahsediyorlar. Belki de bir rakibin düşüşünden zevk alıyorlar ya da bir komşu hakkında müstehcen dedikodular fısıldıyorlar. Bu tür konuşmalar geçici bir üstünlük duygusu, başkalarının acılarından karanlık bir zevk sunar. Ancak gerçekte neyi başarır? Dedikodu, yaşamın gerçek işinden dikkati dağıtan bir şeydir. Bizi kendi erdemlerimize, kendi zorluklarımıza ve kendi potansiyelimize odaklanmaktan uzaklaştırır. Bu tıpkı haritaya saplanmış bir yolcu gibidir. Başkalarının yollarına o kadar takılır ki kendi rotasını çizmeyi ihmal eder. Dedikoduyla uğraşmak bizi hayatın röntgencisi, aktif katılımcılar yerine pasif seyirciler haline getirir. Dahası dedikodu olumsuz bir zihniyeti besler. Bizi dünyayı yargılama ve şımarma merceğinden görmeye, başkalarının acılarından keyif almaya teşvik eder. Bu da empati ve şefkat duygularımızı aşındırarak başkalarıyla gerçek bağlar kurmamızı zorlaştırır. Bu, bir bahçeye yabani otlar ekmeye benzer güzellik ve büyüme potansiyelini dışarıda bırakır. Çalmak için toplanmış bir grup müzisyeni hayal edin. Güzel melodiler yaratmaya odaklanmak yerine, zamanlarını olmayan meslektaşlarını eleştirerek ve onlarla alay ederek geçiriyorlar. Müzikleri zarar görür, uyumları bozulur ve yaratma sevincinin yerini uyumsuzluk alır. Stoacılar ise kendini ve çevresindekileri yüceltmeye çalışır. Hayatın boş gevezelikler ve kötü niyetli spekülasyonlarla harcanamayacak kadar değerli olduğunun farkındadır. Gerçek tatmin kendi yolumuza odaklanmaktan, kendi erdemlerimizi geliştirmekten ve ihtiyacı olanlara gerçek destek sunmaktan gelir. Dedikodu, bizi küçüklük ve olumsuzluğa çeken bir siren şarkısıdır. Cazibesine direnin ve bunun yerine büyüme, şefkat ve iç huzur yolunu seçin.
7. Değerlerinizi feda ettiğiniz tartışmalar. Şiddetli bir fırtınayla karşı karşıya olan yalnız bir deniz feneri bekçisini hayal edin. Dalgalar çarpıyor, rüzgarlar uğulduyor ve onları kıyıdaki güvenlik için görev yerlerini terk etmeye çağırıyor. Yine de bekçi, görevinin ışığı korumak ve gemilere tehlikeli gecede rehberlik etmek olduğunu bilir. Bu göreve ihanet etmek, kendi rahatları için başkalarının hayatlarını feda etmek, en üst düzeyde ahlaki bir başarısızlık olacaktır. Tartışmalara girdiğimizde bizler de bir ışığın bekçileriyiz, değerlerimizin ışığının. Dürüstlük, merhamet ya da adalet gibi bu ilkeler karakterimizin temelini oluşturur. Etrafımızda anlaşmazlık fırtınası koparken bile bizi erdemli eylemlere yönlendirirler. Bir tartışmayı kazanmak ya da bir rakibi yatıştırmak uğruna bunlardan vazgeçmek, kendi ışığımızı karartmak, kim olduğumuzun özünden ödün vermektir. Savaş alanındaki bir savaşçıyı hayal edin, zırhları güneş ışığında parıldıyor. Her bir parça zor kazanılmış bir erdemi temsil ediyor, eğitimlerinin ve adanmışlıklarının bir kanıtı. Şimdi bu savaşçının savaşın sıcağında zırhını bir kenara attığını, çevikliğin korunmaktan daha önemli olduğuna inandığını hayal edin. Bir çatışmayı kazanabilirler ama sonunda düşecekler, bütünlükleri tehlikeye girecek, onurları kaybolacaktır. Çoğu tartışmalar, hayatın büyük goblenindeki geçici savaşlardan ibarettir. Öte yandan değerler, ruhlarımızı koruyan kalıcı zırhlardır. Her zaman anında zaferle sonuçlanmayabilirler, ancak mücadeleden onurumuzla çıkmamızı garanti ederler. Onları feda etmek yalnızca tartışmayı değil, aynı zamanda kendimizden bir parçayı da kaybetmek demektir. Bir stoacı sadece kazanmayı değil, asilce kazanmayı da amaçlamalıdır. 8. İç huzurunuzu çalan tartışmalar. Sütunları göklere uzanan, duvarları karmaşık mozaiklerle bezenmiş muhteşem bir tapınak hayal edin. Bu kutsal alan sizin iç huzurunuzu varoluş kaosunun ortasında sakin bir sığınağı temsil eder. Şimdi şiddetli bir fırtınanın duvarlarına çarptığını ve içindeki kırılgan sükuneti parçalamakla tehdit ettiğini hayal edin. Huzurumuzu çalan tartışmaların doğası böyledir. Bu tartışmalar gerçek diyaloglar değil, sözlü savaşlardır. Düşmanlık, ego ve hükmetme arzusuyla beslenirler. Anlayışa giden hiçbir yol sunmazlar, yalnızca öfke, hüsran ve umutsuzluğun derinliklerine iniş sağlarlar. Bu savaşlarda galip yoktur, sadece ruhun kayıpları vardır. Titanic filmindeki o epik sahneyi düşünün. Gemi buzlu suyun derinliklerine doğru inmeye başlarken güvertede toplanıp hep birlikte güzel bir ezgi çalmaya çalışıyorlardı. Ama yine de notalar titredi, ahenk bozuldu ve yaratmaya çalıştıkları güzellik bir uyumsuzluk kakofonisi içinde kayboldu.
Bir stoacı dinginliğin lüks değil, bir gereklilik olduğunu anlar. Bilgelik ve erdemin çiçek açtığı verimli topraktır. Geçici bir tartışma uğruna onu feda etmek aptalca bir pazarlıktır. Bir tartışma huzurunuzu çalmakla tehdit ettiğinde geri çekilin. Teslim olmuyorsunuz, kendinizi korumayı seçiyorsunuz. Hain bir fırtınada yol alan deneyimli bir kaptan gibi, düşüncelerinizin bir kez daha özgürce akabileceği ve ruhunuzun teselli bulabileceği daha sakin sular arıyorsunuz. Unutmayın, iç huzurunuz kutsal bir alevdir. Onu şiddetle koruyun çünkü o hepimizin de gerçek gücünün ve mutluluğunun kaynağıdır. Ve böylece bir videonun daha sonuna geldik. Stoacıların bilgeliğini kalbinizde taşıyın ve sizi huzur, amaç ve anlamlı bağlantılarla dolu bir hayata doğru yönlendirsin. Unutmayın, savaşlarınızı seçme gücü sizin içinizdedir. Keşfettiğimiz ilkeleri benimseyerek çatışmayı fırsata, uyumsuzluğu uyuma ve sıkıntıları büyümeye dönüştürebilirsiniz. Bu yolculuk size fayda sağladıysa, sizi bu kanala abone olarak büyüyen arayışçı topluluğumuza katılmaya davet ediyorum. Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşabilirsiniz. Sesiniz kolektif bilgelik arayışımıza değerli bir katkıdır. Tekrar buluşuncaya kadar yolunuz akılla aydınlansın, kalbiniz şefkatle dolsun ve ruhunuz stoacı zihniyetin sarsılmaz dinginliğine demir atsın.